Merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan. Bugün kalktık. Sizinle birlikte şey yapmayı düşünüyorum. Katmer arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dört su bardağı un koydum. dört su bardağı un ölçek. iki su bardağı süt ve bir tane instant maya. Sütün içine karıştırıyoruz. Şöyle döküyorum sütün içine. Sütlü katmer olacak bu. dört su bardağı una, iki su bardağı süt, mayayı karıştırdık ve bir tatlı kaşığı da tuz unun içine. Bir tatlı kaşığı şöyle, şöyle tuz arkadaşlar. Önce unu şöyle tuzla karıştırıyoruz. Ortasını açıyoruz. Bu katmer sütlü ve tereyağlı olacak. Şimdi karıştıralım. Şöyle unla sütü karıştırıyoruz. Sonra sütünü veriyoruz. Mayalı sütünü, instant mayalı sütü veriyoruz ve karıştırıyoruz. Şöyle elimizden topluyoruz ve dört su bardağı una çok güzel, tam iyi geliyor. Süte, iki süt, iki su bardağı süte dört su bardağı un iyi geliyor. Şöyle hamurumuzu toparladık. Yoğurduk güzelce bir. Ilık bir yerde kapağını kapatıyoruz ve bir saat bekliyoruz arkadaşlar.
En son yufkaya geldik arkadaşlar. Şöyle üç, altı, bu da yedincisi. Tereyağını döküyoruz. Güzel bir şekilde ve sürüyoruz. Sürdükten sonra püf noktası burası. Şimdi göstereceğim. Bugün yirmi üç Nisan. Torunumu götürdük belediyenin oraya, Kemalpaşa'da çocukların eğlence yerine. Oh oh oh, o kadar güzeldi ki her şey. Çocuklar çok eğleniyordu. Balonlar aldık, eğlendik, çay içtik. Gelinimle geldik. Biraz yemek işlerimiz aksadı. Ee, eşim de tarladan geldiler oğlumla. Bismillah. Şimdi olay bu. Arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle bir böyle şöyle şöyle şöyle. Şimdi bu hamurları kesiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi buradan böyle, buradan, buradan böyle, böyle. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle kesiyoruz ve gördüyseniz şimdi bunları böyle topluyoruz. Topluyoruz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bunları böyle dolaba koyabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Bu sizin katmeriniz. Acilen yapacağınız evde. Ekmek mi yok? Bir şey mi yok? İstiyor musunuz çayın yanına? Özeniyor musunuz? Hemen arkadaşlarım. Şöyle. Şöyle. Şimdi tabii açacağım ve pişireceğiz. Onu da göstereceğim. Çünkü bizim bu akşam ikindi çayımız olacak bu. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Heh. Şöyle. Şöyle. Sütlü bir hamur bu. Şimdi açacağız bunları arkadaşlar. Şöyle.
Böyle pişireceğiz. Şimdi bu böyle tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir biraz unlayalım. Bu altına gelen yere şöyle şöyle yapıyoruz. Şimdi katmerimizi açıyoruz. Şöyle. Sütlü hamur, tereyağı, gayet güzel. Aslında şey olsaydı böyle açmak için oklavaları bulamıyoruz arkadaşlar. Komşudan aldık bunu. Oğlum yeni taşındı. Köye gitmem lazım. Eşyalar orada evde bizim de. Heh, şimdi bu oldu. Şimdi katmerimiz bu. Bir daha açalım. Şimdi şöyle. Bunları aslında iki saat sonra dolaptan sonra açmamız lazımdı. Donsun tereyağı içinde ama maalesef acele. Oğlum çalışıp geldi. Eşimle tarlaya zeytin ilaç attılar.
Katmerlerimiz oluyor.
Katmerimize bakar mısınız arkadaşlar? Çok harika olmuş. Bakar mısınız? Süt, tereyağı harika. Çok leziz olmuş. Çıtır çıtır. Sesini duyuyor musunuz bilmem. Çıtır çıtır. Çok harika.
Kapıyı kapıyor musun? Duman gitmiyor.
Afiyet olsun arkadaşlar. Çok güzel olmuş.